Öncelikle Şuhut merkezimizde, Karaadilli beldemizde ve ilçemizin 36 pare köyünde bulunan bütün esnaf ablalarıma, abilerime ve kardeşlerime selam ederek sözlerime başlamak istiyorum. Ben Şuhut esnaflarından Hüseyin Özaşkın. Yaklaşık 16 yıldır Şuhut merkezde esnaf ve zanaatkarlık yapmaktayım. 2026 yılı Mart ayında yapılacak olan Şuhut Esnaf ve Sanatkarlar Odası Genel Kurulu'nda Esnaf ve Sanatkarlar Odası yönetimi ve başkanlığı seçimi için geçtiğimiz Mart ayında adaylığımı açıklamıştım. Adaylığımı erken açıklama nedeni olarak da geçmiş dönemlerde yapıldığı gibi fikirsiz, gayesiz ve amaçsız son birkaç ay kala etrafıma 5-6 kişi toparlayıp siz değerli esnaflarımızın karşısına çıkmak istemedik. Çünkü toplamda yaklaşık 1300 üyesi olan böylesine büyük bir sivil toplum örgütü ve siz değerli üyeleri hizmet almayı ve en iyi şekilde temsil edilmeyi sonuna kadar hak ediyorsunuz. Bu sebepten dolayı geriye kalan bu 3-4 aylık süreçte esnafımız için hazırladığımız projeleri daha önce hiç yapılmadığı şekilde siz değerli üyelerimize videolu anlatım olarak sunacağım. Esnaf odası demek, esnafın hakkını sonuna kadar savunan demek. Esnafın dertleriyle dertlenen demek. Esnaf odası çalışır, esnaf rahat eder. Oturarak koltuk eskitmeye değil, koşturarak ayakkabı eskitmeye geliyoruz. Tutulmayan sözlerle değil, çalışmalarımızla, projelerimizle karşınıza çıkıyoruz. Destek sizden, hizmet bizden. Hayırlı akşamlar.